Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Uzun zamandır yoktum. Artık tüm karakterlere sahibim. Şöhrete ulaştım. Gelin sizlerle birlikte waffle kasalım ve waffle açalım. Bu modda oynayalım. Arkadaşlar, ben Lumi oynayacağım. Sizin önereceğiniz karakterler varsa onlarla da oynayıp oynayabilirim. Yani size şöyle göstereyim. Şunlar var. Bunları oynay oynayabilirim. Siz neyi önerirsiniz? Söylersiniz yorumları. Yorumlara yazarsınız. Hız kesmeden maçımıza başlayalım. Arkadaşlar, menzil ikide Lumi çok fazla mesafesi uzuyor. Tercih ederim. Mermi boyutunu seçeceğim ben. yüzde yirmi daha büyük. Hayır.
I haven't got time for this.
Hayır, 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 hayır. İnşallah kaybetmeyiz bu maçta.
Let's kick this up a notch.
Al sana. Tak tak tak. Arkadaşlar, çok ses var. Bam. Saldır. Ay. Bana vurdu. Hayır. Ölme. Bir baştan öldürürsek var ya, kafamız rahatlayacak da. Nita, onu öldürmesene. Hayır. Öleceğim. Hayır. Olamaz. Ana boss'a saldırsaydık ilk onu eleseydik iyiydi. Oo. Nasıl ya? Ve maçımızı kazandık.
This was a victory They're in victory path.
İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Ben video dışı bir maç daha atmıştım. Onda da işte kazandım. Gününüz nasıl geçiyor? İyi misiniz? Like atıp bir de abone olmayı un- unutmayın. Abone atarsanız da seviniriz. Arkadaşlar başka oyun videoları da gelecek. Gelmeyecek sanmayın. Gelecek, hatta yeni bir seriye başlayacağız. Arkadaşlar oyunumuzun adı Super Bear Adventure. Birçoğunuz biliyordur, birçoğunuz bilmiyordur. Ben onda kasıldım. Kasıldım, kasıldım. Ama o zamanlar YouTube videosu çekmiyordum. Birlikte kasabilir. Reis eğer oynamak istiyorsanız oynayabiliriz. Brawl Stars'tır, şeydir falan. Brawl Stars oynayabiliriz sizlerle. P U B G Mobile oynayabiliriz sizlerle. Bunları oynayabiliriz. Ya git. Deli dana. Oh. Git. Oh. Kendimi canlı yayında gitmiş gibi hissediyorum şu an. Arkadaşlar aralarınızda iyi oynayanlar varsa şey yapabiliriz. Ee, ben onlara I D'mi gösteririm maçta. Öyle şekilde oynayabiliriz. Ondan sonra aşamalı kasarız, kupa kasarız. Evet arkadaşlar maçımızı kaybettik. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar biz kupa kas... Evet arkadaşlar Crow oynayacağım. Üçlü hesaplaşma girelim. Maçımız başlıyor.
Evet arkadaşlar, geldim. Geldim arkadaşlar. Kısa montumu koydum. Bu haritada da Crow gitmezmiş ya. Baksaydım keşke haritaya.
Here comes the big boom!
Arkadaşlar istediğiniz challenge'lar falan varsa aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz.
Hey, watch out!
Hop. Allah'tan Crow'du o. Başka bir şey olsaydı bizi keserdi. Çok iyisin Ames. Sıkıştırdık oradan. Ay ölüyorum. Ölüyorum. Edgar koru beni Edgar. Vurdum ona zehiri. Tamam. Atalım.
You looking at me?
Oo, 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 oo. Yanıma. Hop hop. Enselerim seni şöyle. Yavaşlatma aksesuar. Arkadaşlar isterseniz ev vlogu da atabilirim. Ev videosu yani. Söyleyememiş olabilirim. Öyle bir şey isterseniz atabilirim. Evet, maçımızı kazandık.
I smell a rat.
Çok iyi. Bu haritada ne alabiliriz işte. Arkadaşlar ben şey de almaya karar verdim. Arkadaşlar bu ses nereden geliyor derseniz su sesi. Ee, ev vlogunu atarım bu videodan sonra. İşte o zaman görürsünüz ne olduğunu. Hayvanlar bile bilmeye çalışabilirsiniz yorumlarda. Ben size de söyleyebilirim.
Hop. Fake. Ne oldu? Kestik seni de. Mortis. Ben yükleri alıyorum. Sen onu kes. Aldın onu. Almadın mı? Ha? Nasıl ya? Edgar. Hop. Hop. Bir daha ulti. Kestik seni. Gel buraya. Onu elediğimiz iyi oldu. Yoksa bize sıkıntı çıkartabilirdi. Cüp. Gel buradan Edgar. Gel bakalım, gel gel gel. Hop, şu yükü aldık. Adamdan on yük fazlayız. Allah hiper bastı. Ama kaçtı. Ve öldü. Oo, Mortis'ten büyük bir oyunculuk geldi. Tekrar oyna vermedi. Arkadaşlar profilimi böyle göstereyim. Küçük enjim var. Çıktı arkadaşlar video çekmezken. Arkadaşlar bende geçen sayılır tüm Cadılar Bayramı kostümleri vardı. Eksik olan tek şey tikti. Dükkana bakalım. Arkadaşlar sizlerle birlikte şey alabiliriz. yüz on bir taş alabiliriz sizlerle. Arkadaşlar ben Ziggy'nin hiperini çok istiyorum. Ziggy'nin hiperi. Bayağı param var ama benim iki şeyi hiper şarj almam gerek. Birincisi Mina, diğeri de Ziggy.
I sparkle, you fizzle.
Arkadaşlar bu sefer de Ziggy alalım.
Prepare with me to a world of pure awesomeness.
Bilmeyenler için. Ama herkes biliyordur. Ziggy oynamak biraz zor ama ultisi dolunca inanılmaz kolaylaşıyor birisini almanız. Bende kara büyücü Ziggy'nin kostümlerinden birisi var. Hop, hop.
Hoppa. Ne oldu? Ay.
Real?
Hasar yedik. Hop. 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 Hop be. Oo. O kadar vurabiliyor muyuz ya? Arkadaşlar bir sayılır. Uzun birkaç aydır yoktu. iki bin yirmi altıya geçeceğiz.
Come with me to a world of pure awesomeness. Hand me, you brute! You still haven't seen my best trick yet. Back on the grind. Let the spectacle commence! Already?
Arkadaşlar dördüncü.
Prepare for sparks and drama, darling.
Arkadaşlar ne alabiliriz? Son iki maç yaparız. Oradan P U B G videosuna geçeriz. Yüksek kupa alayım. Piper alayım bir de.
First rodeo.
Bu da son elimiz olsun. Arkadaşlar tekrar unutan, duyamayanlar için söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Come get it. Young and reckless.
Bu videoya elinizden geleni kadar like atarsanız çok sevinirim.
My.
Şöyle sana bir vursam
Aw, sweetie.
şaşarsın. Şaşarsın şaşarsın. Hop. Hop. Hop.
Mind your manners.
Allah Frank geliyor. Ah. Benim kucağıma niye atıyorsun Frank? Ultimi harcadığın an Bonnie benim üzerime uçacak.
Kenji de alacak. O benim üstüme uçacak. Hayır ya.
Goodness gracious.
Şu Edgar'ların hiçbir şey yapabildiği yok. Sadece atlayıp adama vurmak. Bu kadar. Oynaması çok basit zaten.
You're welcome.
Oy. Ee, az önce dislike atıyordun. Ne oldu? Çatla. Hoppa. O zaman bir hiper show. Haha. Havada maçı bitirdim. Ve arkadaşlar birinci olarak da maçımızı bitirdik.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşlar kaçıranlar için söylüyorum. Geçen sezon haberler kısmından ücretsiz hiper şarj kostümü dağıttılar. Kenji'de. Manga Kenji. Zaten az önceki turda da Manga Kenji vardı. Ve bendeki de Kid Kenji. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.